O sesi bastırmayan diller utansın. Zulmün postalları çiğnerken mabedimi, on parmağı sağlam eller utansın. Kudüs kalemdir. Küffar tarumar ederken kalemi, bön bön bakan gözler utansın. Hakkın zafer vaadi hak iken, tahtına yapışmış, ürken sultanlar, önderler utansın. Analar, çocuklar, bebekler kan kusarken, uyuyan, zulme kalple dahi buğz etmeyen, ben Müslümanım diyen ümmet utansın. Gözlerini açmayan, uyanmayan ümmet utansın.